Halatım açık. Benim umu ümidim yok ama kurtulacağımdan.
Hadi bakalım abi. Abo.
Abi bana halat takılıyken aşağı atlasan kurtulur muyum acaba?
Deniyoruz. <laughs>
<laughs> S S al, S S S al.
Kulüp alırım abi. Bu ne oğlum? Kasapta sallanan et gibi bu ne oğlum?
Sucuk oldun abi, sucuk.
Sucuk olduk sucuk sucuk.
T kırk dördü de sucuk yapmadık demeyiz.
Vallahi ya. <laughs> Abo. <laughs> E kanka.
Abi full klip YouTube video çıktı sana.
Vallahi vallahi.
Instagram Reels'a yapıştır.
Ee. Çıkmayacağım ki buradan. Çıkmayacağım, çıkmayacağım. <laughs> O önümdeki tank silindi oyundan. Önümdeki tank silindi oyundan. Ölü tank vardı. Ölüm, ölü- önümden silindi. Öldüm. Evet, bir tane daha uçak geldi. Attı bombayı. Oo, düştüğüm durumlara bak. Aa, şuradan abi de tarıyor bir tane. Taret rengim de gitti. Oo, sık abi. Ben öleyim ya. Ben öleyim ya. Bu ne abi? Tara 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 tara. Aynen abi. Aynen abi. Oh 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 oh. Bir tane daha uçak geliyor. Bir şeyler attı yine. Hı, yaşıyorum. Yaşıyorum. Yaşıyorum.
Ben spam
Salaga beni ya. Geldi yine biri. Tarıyor. Bunlar böyle mal mal uçak oynuyor ya böyle kanka. Ben dil deli oluyorum. Tank oynuyor uçak oynuyorlar.
daha zevkli oğlum.
Aptal gayıcın ya.
Ne güzel işte.
Paleti yaptık. E, adam geldi motoru alıyor şimdi de. Şimdi de motoru aldı. Kanka ölmeyeceğim ölmeyeceğim. At, at bombayı. Ka- ah kafama bomba attı yine ölmedim. Sen öldüremezsin beni öldüremezsin.
Evet.
Yok sana.
Bu adamlar bazıları böyle öyle bir oynuyor ki dünyanın en sabırlı insanıymış gibi derken Zangara döndük abi, umarım kazanırız. Bombardıman uçakları şaka gibi ya. Nükleer atmaktan daha O P oğlum, en azından puanını alıyorsun adamları öldürüp.
<laughs> Tiger iki var ya vurduğu yeri görecel ya. Eyvah abi.
Patladın mı?
Abi tankım yan düştü.
Düzelmiyor mu?
<laughs> Abu. İttir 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 ittir.
<laughs> S S al S S.
Klip alırım abi dur.
Çekeceğim seni.
Heh. Heh. Helal abi. O ne lan mouse mu?
Abi şunu, şunu vurabilir mi ya?
Bir şey şu an dur abi. Bir adama aim koydum bekliyorum. Oy! Oha! Oha! İkisini aynı anda vurdum. Lan mouse'la adamı vurdum. Bak bak tek mermide.
Gördün mü? Abi Lastelo'da herhal oluyor da.
Rank düşük büyük ihtimalle o yüzden ya. Bir tık. T otuz dört elli yedi falan atıyordu karşıma daha demin. Şu an yani.
Galiba aynen. Paradise.
Adamlar mal zaten. Saçma saçma oynuyorlardı adamlar.
Son tankımı oynuyorum lan ben.
C'ye çekeceğim son çare.
Oğlum adamlar mal mı lan? Sağına soluna bakmıyor adam. Kendini döndürmüş ya. Most aware German main.